Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bodrum yöresine ait çökertme kebabının nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle jülyen şeklinde kestiğimiz bonfile etimizi marine edelim. Birer çay kaşığı toz biber ile karabiber ekleyip bir adet rendelediğimiz kuru soğanı süzgeçten geçirip suyunu etin üzerine süzelim. Ve 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edip iyice harmanlayalım. Sonra üstünü streç film ile kapatıp en az 3 saat dolapta bekletelim. Bu arada kebap için kullanacağımız patatesleri hazırlayalım. 4 adet patatesi ince halka şeklinde kesip sonra çok ince şeritler şeklinde keselim. İnce kestiğimiz patatesleri derin bir kaba alıp iyice yıkadıktan sonra üzerine su ekleyip suyun içinde bekletelim. Daha sonra patateslerin suyunu süzüp temiz bezin üzerine serip iyice kurutalım. Sonra iyice tuzlayıp kızgın bol yağda iyice kızartalım. 3 saat dolapta beklettiğimiz eti alıp kızdırdığımız tavaya ekleyelim.
Arada karıştırarak pişirelim. Etler suyunu çekince bir su bardağı kemik suyu ekleyip kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Evet, etler suyunu çekti. Yeteri kadar tuz ekleyip yüksek ateşte karıştırarak 2 dakika kadar pişirelim. Patateslerimiz de iyice kızardı. Havlu kağıt serilmiş tabağa alalım. Sonra büyük bir servis tabağın içine patatesleri ekleyelim. Patateslerin üzerine yoğurt ekleyelim. Ben yoğurdu çok az süzüp öyle kullandım. Kıvamı daha güzel oluyor. Şimdi de etleri yoğurdun üzerine ekleyelim. Tavaya bir yemek kaşığı tereyağı ile bir çay kaşığı toz biber ekleyip biberi çok hafif yakalım. Ve kebabımızın üzerine gezdirelim.
Maydanoz yaprağı ile süsleyip servis edelim. Evet, şu an Bodrum çökertme kebabımız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.